Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, koltuk aldım. <laughs> Evet herkese merhaba arkadaşlar. Yani güneşlerim. Bugün bugün çok güzel bir şey diyeceğim size. Ece'nin doğum günü arkadaşlar. Güneşlerim, pardon, ben size her zaman güneşlerim demeyi unutuyorum. Ece YouTuber'lığa başladı bildiğiniz kadar güneşlerim. Evet, şimdi sessizce odasına giriyoruz. Bildiğiniz kadar ben de korumayım. Bir dakika. Evet. Evet, çok sessiz olmamız lazım şu anda. Uyuyor arkadaşlar Ece. Lan. Evet, evet, şimdi sessizce şuradan geçelim. Bakalım Ece neleri seviyormuş. Arkadaşlar az önce Ece nelerini sevdiğini hatırladım. Uzun zaman geçti. Hemen geçelim şuradan. Gidelim. Şimdi biz alışverişe çıkalım. Ama önce elimizi dezenfekte etmemiz lazım, unuttum. Tamam, artık gidebiliriz. Evet, şimdi sessizce çıkalım. Bir dakika, şuradan şey açayım. Hı, açtım. Gidelim. Kapatalım. O zaman alışveriş merkezinde görüşürüz. Pam! Olmadı. <laughs> Pam! Evet arkadaşlar geldik. Önce Ece'nin hediyesine bakalım. Altın hediye geliyor. Wow. Oha! Arkadaşlar şu an çok heyecanlandım ben de. Ve sonuncu hediyemiz normal geldi. Bunlara Ece'ye Ece'ye vereceğiz. Akrabalığına ama geldi bilmiyorum. Gönderiyorlar. Şuradan hediye paketlemeyeni gelelim. Bunlar pa- paralı. Ay diyemedim, paralı galiba. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Bunlar olmuyor. Neyse arkadaşlar böyle götürürüz. En çok şu ikisini beğenecek. Çok merak ediyorum. Acaba benim hediyemi beğenecek sabunlarım. O zaman benim alacağım hediyeyi de görüşürüz. Parayı ödedim arkadaşlar. Pam! Olmadı yine lan. Pam! Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar yani güneşlerim geldik. Evet güneşlerim buradan hangi unuttum. Poşet var diye bakak. Yok vallahi. Benim Bir şey olmaz. Şu an oynamam ve şans lazım. Hadi ben yapıyorum sıra. Oo, çok eğlenceli. Evet. Şimdi ay, hadi hadi. Ya, ya yanlış aldım ya. Uf. Neyse bunu alırım. Bakalım kime vereyim. Merhaba ister. Ben ben ben. Ya daha küçük. Yaşasın, hadi gel de gel. Tamam benim yok. Hadi hadi düzgün almaya çalışacağım bu sefer. Ya uf, hayır ya. Niye ben kör gibi davranıyorum kendime? Neyse alalım. Merhaba abla, senin olsun. Hadi. Ya ama ya elim çarpıyor çarpıyor. Neyse bunu da başka birine vereyim bulup. Çocuğa vereyim. Aa, merhaba buyurun. Teşekkür ederim abi. Heh. Hadi hadi. Ece'nin istediği şeyi almam lazım. Yes aldım be. Sonunda iki saat sonra. İki saat sonrasından aldım. Ama başka yerler de var vallahi. Sonra söyle yine gidelim. Ve pam. Yine olmadı. Ve pam. Arka güneşlerin sonunda geldik. Siz o ünlü güneşlerin misiniz? Evet, Ece'nin doğum günü ona hazırlık yapıyorum. Buyurun, buyurun. Burada istediğinizi bedavaya alabilirsiniz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar galiba sonuna denk geldik. Ece bunlar bayılıyordu. Tamam, şu çanta. Merak etme, parasını yapacağız. Acaba poşet var mı? Şu ileriden alıp geliyorum evvel. Efendim bunlar var. Ay. Ama ikisi vallahi ikisi de olur. Tamamdır. Hemen yapıyoruz. <gasps> Özür dilerim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ya. Bunları da götürmek zorundasınız. Olmuyor. Bak oldu. Olmadı. Tamam, biz şu kamerayı alalım. Ne yapacağız şimdi ya? Tamam, bunlar bize güzel yeter.
Fazla almayalım zaten bir hediyemiz bu şekilde. Wow, bu dondurma şey kaç para? Havlular çok iyi olur. Nasıl mı? Evet, karpuzu alabiliyorsunuz. Şundan da alayım. Dondurma alabilir miyim arkadaşlar? Çok sıcak, inan ki böyle şunu çok tabii ki ben bunu yiyeyim. Neyse. Ne istiyorsunuz? Bir tane kilo. Durun ben böyle girip. Evet daha. Kakao. Evet. Ee, vanilya ve çilek. Tamam. Üstüne dem ve üzüm. İşte kiraz ne üzümü ya. Heh. Bir tane de böyle. Sonra bir tane de çikolatalı şey ve bitti. Thank you. Bitti. Hadi gidelim. O zaman şeyde görüşürüz. Pam! Yine olmadı. Pam! Evet arkadaşlar, benim hediyelerim. Ben her şeyi yerleştirip gideyim. Bir de Ece şey yaşına gitti arkadaşlar, haberiniz olsun. Ulan yanlış paket almış. Ha beş yaşına lan. Ha beş yaşındaydı arkadaşlar. Ey, lan. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet ben şu an bunları yerleştireyim. Ben bir iyice saklayayım böyle. Ben geleyim. Hatta partiye hazırlayayım ben. Evet herkese böyle, evet herkese böyle diyorum arkadaşlar. Evet hazırız arkadaşlar. Ve şurada alıp pastayı ben alıp geleyim. Evet güneşleri bitti. Daha günü kutlu olsun Ece. Aa, çok teşekkür ederim. Yaşasın. Gel bakalım bak. Wow, çok güzel. Oha, oha. Evet. Daha günü kutlu olsun Ece. Ben hediyeleri getiriyorum. Acaba benimkiler mi oğlum bu? Getirdim Ece. Yaşasın. Ece bunlar şunlar çok güzel duruyor. Gel bakalım. Ece olurdu benim ismim. Evet Ece olurdu. Ece bulacağım. Wow! Limon çok tatlı. Hediyelerimi nereye koyacağım? Ay, arkadaşlar, arkadaşlar ben gittim mi bilmiyorum ama galiba ben hepsini açtım içtim falan. Böyle şeyler yedik. Arkadaşlar üzgünüm orayı çekmeyi unutmuşum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz güneşlerim. Görüşürüz güneşlerim. Bay bay. Pat olmadı. Pat.